10. sınıf matematik ders kitabında yer alan sayfa 47'deki soruların çözümlerini yapalım. Birinci sorumuz şöyle. A kümesinin 4 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde en az bir sesli harf bulunduğunu hesaplayınız denilmiş. Şimdi öncelikle en az bir ne demektir? Onu inceleyelim. Kümemizin içerisinde iki tane sesli harfimiz var. En az bir denildiğinden dolayı alt kümelerin içerisinde bir tane sesli harf bulunması istenen bir durum veya iki tane sesli harf de bulunabilir. Şimdi bu iki durumu ayrı ayrı hesaplamak yerine bu durumların değillerini, yani olumsuzlarını ifade etmeye çalışalım. Bu iki durumun olumsuzu sesli harfin olmadığı durumdur. Sesli harfin olmadığı durum. Sonuç olarak buradaki tüm durumlar bize şöyle gelecek. Şimdi soru bizden sadece en az bir elemanlı dediği için şu sarı olan kısmı istiyor. Bizim yapmamız gereken şöyle sesli harfin olmadığı durumu tüm durumlardan çıkarmak. Yani şöyle diyelim, istenen durum diyelim. İstenen durum eşittir tüm durumlar eksi istenmeyen durumdur. Şöyle bir yazalım. Tüm durumlar 7 elemanlı bir kümenin 4 elemanlı alt küme sayısıdır. İstenmeyen durum ise alt kümelerin içerisinde sesli harfin olmaması. Şimdi sesli harf dışında kalan 5 elemandan acaba 4 elemanlı kaç tane alt küme yazılabilir? Bunu da 5'in dörtlüsüyle hesaplayabiliriz. 7'nin dörtlüsünden 5'in dörtlüsünü çıkarttığımızda istenen durumu elde edeceğiz. 7'nin dörtlüsü 7'nin üçlüsüne eşittir. 5'in dörtlüsü ise 5'in birlisine. 7'yi 3 defa açalım. 7, 6, 5 bölü 3 faktöriyel eksi 5'in birlisi de 5'tir. 6 ile 3 faktöriyel sadeleşir. 7 kere 5 35. 35 eksi 5'ten de cevabımız 30'dur. 30 tane en az bir sesli harfin bulunduğu 4 elemanlı alt küme yazılabilir. İkinci sorumuza devam edelim. Şimdi öncelikle kombinasyon ifadelerine bir bakalım. Şimdi n artı dörtlüsünün n artı üçlüsü. Şimdi n artı 3 ile n artı 4 ardışık sayılardır. Şöyle düşünülebiliriz. Diyelim 7'nin altılısı gibi. Yani üste çıkıldığında bir sayı artmış. 7'nin altılısı 7'nin birlisine eşittir ve 7'nin birlisi de 7'ye eşittir gibi. Veya 9'un 8'lisi. 9'un 8'lisi 9'un birlisine, 9'un birlisi de 9'a eşittir. Yani kısacası burada verilen ilk ifade üstteki değere eşittir. Yani 7 ise 7 olacak, 9 ise 9 olacak gibi. O zaman bu ifadenin değeri n artı 4'e eşittir. Benzer bir şekilde n artı 5'in n artı 4'lüsü de üstteki sayıya eşit olmalıdır. Yani n artı 5'e. Eksi diyelim. N'nin birli permütasyonu. N'yi bir defa açmalıyız. N'yi bir defa açtığımızda n'dir cevabımız eşittir 12. Burada artı n eksi n'yi yok eder. Sadece bir n kalır. 4'e 5 eklediğimizde 9'dur. 9'u da sağ tarafa atalım. Eksi 9 olarak geçer. N de buradan 3 olarak gelir. Üçüncü sorunun çözümüyle devam edelim. Bir şirketteki 6 müfettiş iki bölgedeki bayi denetimi için görevlendirilecektir. Bu iki bölgenin her birini en az bir müfettiş görevlendirilmek üzere bu müfettişlerin kaç farklı biçimde görevlendirilebileceğini bulunuz denilmiş. Şimdi öncelikle bölgelerimize bir isim verelim. Diyelim ki bir bölge A olsun, diğeri de B olsun. En az bir müfettiş görevlendirilecek. Demek ki yani müfettişlerin tamamı bir bölgeye yığılıp diğerinin herhangi bir görevlendirme durumu olmadığı durum yok. Yani en az bir kişi olacak orada. Şöyle diyelim. Diyelim ki A bölgesinde bir kişi varsa, bir kişi görevlendirildiyse diğer 5 kişi mecburen B bölgesine gitmek zorunda kalacak. Diyelim ki veya diyelim A bölgesine 2 müfettiş görevlendirilirse B bölgesine geri kalan 4 kişi oraya gidecek. A bölgesine 3 kişi yollarsak geri kalan 3 kişi B'ye gitmek zorunda kalacak. A'ya 4 kişi yollarsak geriye kalan 2 kişi B'ye gidecek. A'ya 5 kişi giderse geriye kalan 1 kişi de B'ye gitmek zorunda kalacak. Şimdi sonuç olarak burada seçim yapacağız. Yani müfettişler arasında bir seçim gerçekleşiyor. Sadece bir bölge üzerinden seçim yapılması yeterli. Çünkü diyelim ki A bölgesine seçilen bir kişi varsa geri kalanlar mecburen B'ye gidecek. İşte A'ya 2 kişi seçtikten sonra geri kalanlar mecburen yine B'ye gidecek. Yani sadece A bölgesine seçim yapmamız yeterlidir. Şöyle diyelim. Sonuç olarak 6 kişiden 1 kişi seçelim. 6 kişiden 1 kişinin seçimi 6'nın birlisidir. Veya 6 kişiden 2 kişi seçelim A bölgesi için. Veya 6 kişiden 3 kişi veya 6 kişiden 4 kişi veya 6 kişiden 5 kişi seçelim. Şimdi hangi duruma bakarsak bakalım. Diyelim ki 6'nın beşlisini seçtik diyelim.
Geri kalan kişiler B'ye gitmek zorunda kalacaklar. O yüzden sadece bir bölge üzerinden seçim yapmamız yeterlidir. 6'nın birlisi 6'ya eşittir. 6'nın 2 defa açalım. 6 çarpı 5 bölü 2 artı 6'yı 3 defa açalım. 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 faktöriyel artı 6'nın dörtlüsü 6'nın ikilisine eşittir. 6'nın ikilisi de 6 çarpı 5 bölü 2'ye eşittir. Artı 6'nın beşlisi 6'nın birlisine, 6'nın birlisi de 6'ya eşittir. Şimdi bu duruma geldikten sonra biraz sadeleştirelim. Şimdi 6 ile 3 faktöriyel sadeleşir. 2 ile de 6'yı sadeleştirelim 3 kalır. 2 ile de yine benzer bir şekilde 6'yı sadeleştirelim 3 kalsın. Ve sayılarımızı bir toparlayalım. 6 artı 3 kere 5 15 artı 5 kere 4 20 artı 3 kere 5 15 artı 6 şeklinde. 15'leri toplarsak 30, 20 daha 50 olacak. 6'ya 6 eklediğimizde de 12'dir. 50'ye de 12 eklediğimizde cevabımız buradan 62 olarak gelir. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki şekilde verilen ABC üçgeni üzerinde toplam 9 tane nokta vardır. Bu noktaların herhangi ikisinden geçen en çok kaç farklı doğru çizilebileceğini bulunuz denilmiş. Şimdi iki noktadan sonuç olarak bir doğrunun çizilebilmesi için iki noktaya ihtiyacımız var. Şöyle diyelim. Yani iki noktayı birleştirdiğimiz takdirde bir doğru oluşur. Bizim yapmamız gereken şöyle kenarlar üzerinde verilen bu 9 noktadan iki tanesini seçmek. Herhangi iki tanesini seçtiğimizde bir doğru çizmiş oluruz. Birbirinden farklı doğrular olmuş olur. Fakat aynı doğru üzerinde yaptığımız seçimleri çıkartmamız lazım. Örneğin AB doğrusu üzerinde bulunan 3 noktadan 2 tanesini seçtiğimizde diyelim ki şöyle seçimler yapmış olalım. Şu yeşili seçmekle, yeşil olan iki tanesini seçmekle şu mor olan iki tanesini seçmek aynı şeydir. Yani aynı doğruyu verir. Yani doğrular birbirini tekrar ettiği için bunları çıkartmamız lazım. Şöyle diyelim o zaman. Sonuç olarak 9'un ikilisinden 3'ün ikilisini, benzer bir şekilde BC üzerindeki 3 noktadan 2 tanesini yaptığımız seçimi de çıkartalım. Eksi diyelim. AC üzerinden yaptığımız seçimleri de çıkartmalıyız. Fakat burada şuna dikkat edilmedi. Çıkartma işlemini yaparken aynı zamanda tamam birbirini tekrar eden durumları çıkarttık ama sonuçta bir tanesinde kalması gerekiyor. Yani diyelim ki burada 3'ün ikilisi 3'ün birlisine, yani o da 3 tane bir durum ortaya çıkar. Şimdi burada 3 tane seçim yapmış olduk. Şöyle çizelim. Şimdi AB'den 3 tanesini aynısından 3 tane seçmiş olduk ama çıkartırken 3'ünü aynı anda çıkartmış olduk. Birinin kalması lazım. Sonuç olarak şöyle ikisini çıkartalım. Biri geri gelsin.
Çünkü istenen doğrulardan bir tanesi o. O yüzden her kenar üzerinden birer tane daha eklersek artı 3 demeliyiz. Yani şu şekilde bir kez daha ifade edeyim. Şimdi bu çıkartırken biz AC'yi sonuç olarak 3'ün ikilisi demek şu 3 tane çizgi demektir. Şimdi kendini tekrar eden çizgilerdir bunlar. Ve kendini tekrar ettiklerinden dolayı ikisinin devre dışı kalması lazım. Birinin kalması gerekiyor. Birinin bir tanesi istenen, diğer iki tanesi istenmeyen. Biz burada çıkartırken üçünü aynı anda çıkarttık. Geriye o tek başına kalan doğruyu da eklememiz gerekir. Bu şekilde artı 3 ile ifade edelim. Ve hesaplamalarımızı yapalım. 9'un ikilisi. 9'un ikilisi denildiğinde 9'u iki defa açmalıyız. 9 çarpı 8 bölü 2 eksi 3'ün ikilisi 3'ün birlisine 3'ün birlisi de 3'e eşittir. Eksi 3, eksi 3 diyelim. Bir de artı 3 diyelim. Sonuç olarak eksi 3 artı 3'ü yok eder. 72'yi de 2'ye böldüğümüzde 36'dır. 36 eksi 6'dan da cevabımız 30'dur. 5. sorunun çözümüyle devam edelim. 10B sınıfı 13'ü kız, 11'i erkek, 24 kişilik bir sınıftır. Öğrencilerin 10C sınıfından ameliyat olan arkadaşlarını ziyaret etmeleri için sınıf öğretmenlerinin ikisi kız, biri erkek, 3 kişilik bir grubu kaç farklı şekilde seçebileceğini bulunuz denilmiş. Şimdi sınıf öğretmeni 2 kız ve bir erkek öğrenci seçimi yapacak. Sonuç olarak 13 kız öğrenci arasından 2 tane seçim yapıyor. Çarpı diyelim. 11 erkek öğrenci arasından da bir tane. 11'in birlisidir. 13'ü 2 defa açalım. 13 çarpı 12 bölü 2 çarpı 11'in birlisi de 11'dir. 12 ile de 2'yi sadeleştirdiğimizde 6 kalır. 13 çarpı 6 çarpı 11. 13 çarpı 66 diyelim. 66 ile de 13'ü bir kenarda çarpalım. 6 kere 3 18, elde var 1 78. 6 kere 3 18, elde var 1'den 78 olacak. Topladığımızda 8, 15, elde var 1 858'dir. Yani sınıf öğretmeni 858 farklı şekilde 3 kişilik grup oluşturabilir. 6. sorunun çözümüyle devam edelim. İki farklı hediyenin 5 çocuktan herhangi ikisinden her birine birer hediye verilmek şartıyla kaç farklı şekilde verilebileceğini bulunuz denilmiş. Şimdi 5 tane çocuk var ve 2 tanesine hediye verilmek isteniyor. Öncelikle 5 tane çocuktan 2 tanesini seçmeliyiz. Diyelim ki 2 tanesini seçtik. Dedik ki bu iki çocuğa hediye vermeye karar verdik.
Peki bu hediyeleri bu iki kişiye kaç farklı şekilde verebiliriz? Şimdi sonuç olarak hediyelerden bir tanesini şöyle H1, H2 diyelim. Ya bu şekilde veririz veya H2, H1 şeklinde verebiliriz. Yani iki farklı şekilde bu hediyeler dağıtılabilir. İki kişiye iki hediye iki farklı şekilde dağıtılabilir. Her kişiye birer hediye verilmek şartıyla. Sonuç olarak 5'in ikilisini 2 ile çarpmalıyız. 5'i 2 defa açalım. 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 2'den 2'ler de sadeleşir. 5 kere 4 20'dir. 20 farklı şekilde hediye dağıtılır. 7. sorumuza devam edelim. Yukarıdaki şekilde verilen dikdörtgen üzerindeki 13 noktadan köşeleri bu noktalardan herhangi üçü olan en çok kaç farklı üçgen çizilebileceğini bulunuz denilmiş. Şimdi bu tarz durumlarda soruları şu şekilde çözmenizi tavsiye ederim. Şöyle tüm durumlardan şöyle istenmeyen durumu çıkartın. Şimdi tüm durum nedir? Sonuç olarak 13 tane noktamız var. 13'ün üçlüsü demeliyiz. Bir üçgen çizebilmek için 3 tane noktaya ihtiyacımız var. İstenmeyen durum ise şimdi aynı doğru üzerinden yaptığınız seçimler istenmeyen durumdur. Diyelim ki şu doğru üzerinden bu 3 noktayı seçtiniz diyelim. Bu 3 noktanın birleşimiyle bir üçgen olmaz. O yüzden aynı doğru üzerinden yaptığınız üçer seçimler çıkartılmalıdır. Şöyle tek tek kenarları dikkate alalım. Öncelikle şöyle üst kenardan başlayalım madem. Toplam kaç tane noktamız var? 6. 6'nın üçlüsü çıkartılmalı. Eksi. Benzer bir şekilde yan kenarlara gidelim. 3'ün yine üçlüsü. Eksi diyelim. Alt kenara baktığımızda 4'ün üçlüsü. Eksi. Bir de sağdaki kenara bir bakalım. Yine 4'ün üçlüsü. Şimdi 13'ün üçlüsünü hesaplayalım. 13'ün üçlüsü 13'ü 3 defa açmalıyız. 13, 12, 11 bölü 3 faktöriyel. Eksi 6'nın üçlüsü 6 3 defa açacağız. 6, 5, 4 bölü 3 faktöriyel. Eksi 3'ün üçlüsü 1'dir. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine, 4'ün birlisi de 4'e eşittir. Eksi 4'ün üçlüsü yine benzer bir şekilde 4'ün birlisine, 4'ün birlisi de 4'e eşittir. Şöyle bir kenarda da not olarak yazayım. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine, 4'ün birlisi de 4'e eşittir. Şimdi 3 faktöriyel 6. Sonuç olarak burada 6 ile 12'yi sadeleştirdiğimizde 2 kalacak. 3 faktöriyel 6 olduğu için 6'yı sadeleştir. Geriye kalan sayıları bir çarpalım. Şöyle 2 kere 11'den 22. Yani 13 kere 22 eksi 5 kere 4 20 eksi eksi 5 eksi 9. Şimdi bir kenarda 13 ile 22 bir çarpalım.
2 kere 3 6, 2 kere 1 2, 2 kere 3 6, 2 kere 1 2. Topladığımızda 6, 8, 2. 286'dan şöyle eksi 29'u çıkartalım. Sonuç olarak cevabımız buradan 257 gelir. Yani 257 farklı şekilde üçgen çizilebilir. 8. sorunun çözümüyle devam edelim. Yukarıdaki şekilde kaç farklı üçgen olduğunu bulunuz denilmiş. Şimdi öncelikle üçgen olabilmesi için 3 tane doğrunun seçilmesi gerekir ve verilen doğruları bir renklendirelim. Daha net bir şekilde ayırt edebilme açısından. A köşesinden 6 tane doğru çıkmış. Şöyle bunların rengi kırmızı olsun. C köşesinden de AC de dahil olmak üzere 3 tane doğru çıkıyor. Bunların da rengini mavi yapalım. Şöyle ayırt edelim. Şimdi bu soruyu iki farklı şekilde çözebiliriz. Önce birinci yol diyelim. Genel olarak toplamda 8 tane doğru verilmiş. Mavilerle kırmızıların toplamı 8 tane doğru. Bu 8 tane doğrudan 3 tanesini seçersek sonuç olarak bir üçgen çizebiliriz. Fakat bazı yaptığımız seçimler bir üçgen oluşturmaz. O durumları tüm durumlardan çıkartmamız gerekir. Yani istenmeyen durumları. Eksi diyelim. İstenmeyen durum örneğin A köşesinden diyelim. Şöyle A köşesinin altına bir belirtelim. A köşesi. A köşesinden 6 tane doğru çıkıyor. Şöyle 4 diyelim. 5 ve 6 şeklinde. Bu 6 tane doğrudan herhangi 3 tanesini seçtiğimizde yaptığımız bu seçim bize bir üçgen oluşturmaz. Üçgen çizemeyiz. O yüzden bu seçimi tüm durumlardan çıkartmalıyız. Yani 6'nın üçlüsünü çıkartıyoruz. Bir de C köşesinden diyelim yapılan seçimler de çıkartılmalıdır. Şimdi C köşesinden de 3 tane doğru çıkıyor. Şöyle biri AC, DC, bir de BC. Bu C köşesinden çıkan 3 tane doğrunun yapılan seçim de bir üçgen oluşturmaz. O yüzden bu 3'ün üçlüsü de çıkartılmalıdır. Şimdi bu işlemin sonucu bize cevap verecek. 8'i 3 defa açalım. 8, 7, 6 bölü 3 faktöriyel eksi 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 faktöriyel eksi 3'ün üçlüsü de 1'dir. 3 faktöriyel 6'ya eşit olduğundan dolayı 3 faktöriyel ile 6 sadeleşir. Şöyle sadeleşir. 8 kere 7 56 eksi 5 kere 4 20 eksi 1'den 56'dan da 21'i çıkartırsak toplamda 35 tane üçgen vardır. Şimdi gelelim ikinci yolumuza. Bir ikinci yol daha var bu soru çözebilmek için. Ondan da bir bahsedelim.
Şimdi A köşesinden diyelim. Toplamda 6 tane doğru çıkmış. Şöyle A köşesini bir kez daha ifade edelim. 3, 4, 5 ve 6 şeklinde. İşte C köşesinden de C köşesinden AC hariç iki tane doğruyu kabul edelim. Şimdi kırmızılardan 2 tane, yani 6'nın ikilisi, mavilerden de yani 2'nin birlisini seçtiğimiz takdirde bir üçgen oluştururuz. Kırmızılardan 2 tane, mavilerden bir tane. Seçtiğimiz takdirde üçgeni çizeriz. Bir de C köşesinden çıkan ve altta oluşan üçgenler var. Onun da rengini şurada altta tek tek sayılabilir. Tek tek saymakta bir sakınca yok. Sonuç olarak burada şöyle ilk önce şöyle küçük üçgenimiz var. Bu birinci üçgen 1. Sonrasında şöyle diyelim 2. Bunları tek tek sayalım. 2. Sonrasında 3. Böyle ifade edelim. Sonrasında şöyle 4. Burada herhangi bir seçim yapmadan da üçgenler sayılabilir. En sonunda da şöyle onu da sarıyla ifade edelim madem. Ya da farklı bir renk olsun. Şöyle. Bu da sonuç olarak 5. üçgenimiz. Yani C köşesinden çıkan altta olan 5 tane üçgen vardır. Üzerine de 5'i ekleyelim. Artı 5 diyelim. 6'nın ikilisi. 6'yı 2 defa açacağız. 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 2'nin birlisi 2 eşittir. Artı 5 eşittir. 2'ler sadeleşir. 6 kere 5 30. 30'un üzerine de 5'i eklediğimizde yine cevabımız 35 gelir. Bu şekilde 8. sorumuza da cevap vermiş olduk. Sonuç olarak kitabımızda sayfa 47'de yer alan soruların çözümlerini tamamladık. Umarım bu çözümler sizlere faydalı olur.